Çok kıymetli genç arkadaşlarım, kardeşlerim, değerli katılımcılar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dijital evrende söz sahibi olmak temasıyla önemli bir toplantı düzenliyoruz bugün. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Metaverse Platformu lansmanı ve Meta Evreni Anlamak panelimize hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bu heyecan verici toplantıda sizlerle, gençlerle bir arada olmak bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Biraz önce ifade edildiği gibi bu salonda birçok toplantı yapıyoruz ama gençlerle, sizlerle yaptığımız toplantılardaki enerji hiçbir zaman bu salonda olmuyor. Bu enerji hissetmekten de büyük bir mutluluk duyuyorum. Bunu da ifade etmek istiyorum. Dijital dünya ve gerçek hayatı harmanlayan ve çevrim içi deneyimleri interaktif kılan metaverse olgusunu konu alan programımız hayırlara vesile olur diye temenni ediyorum. Bu dünyayı, bu yeni dünyayı anlamamıza yardımcı olacak değerlendirmeleri için tüm panelistlerimize, bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, kıymetli gençler, biz hakikat odaklı bir iletişim anlayışı çerçevesinde Türkiye iletişim modelini inşa etmek için çok ciddi bir gayret gösteriyoruz. Esas itibariyle burada ortaya koyduğumuz bütün çalışmalarımız kapsamlı, güçlü bir iletişim modeli inşa etmek. Türkiye iletişim modelini inşa etmek. Kamuoyunun doğru bilgiye erişimini güvence altına alarak devlet ve millet arasındaki iletişim kanallarını güçlendirmek bu modelin, Türkiye iletişim modelimizin en önemli unsuru esasında. Bunun yanında dezenformasyonla ve bilgi kirliliğiyle mücadele de yine Türkiye iletişim modelimiz açısından çok önemli bir unsur. Bildiğiniz üzere ülkemiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte her anlamda büyük bir dönüşüm süreci yaşadı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'yi sadece yer aldığı coğrafyada değil, uluslararası alanda da öne çıkarmayı hedefleyen Türkiye Yüzyılı, ülkemizin teknoloji alanındaki bağımsızlığının garanti altına alınmasının da hedeflendiği bir vizyon oldu.
Bu doğrultuda biz ulusal ve uluslararası düzeyde bütünlüklü bir iletişim stratejisi çerçevesinde proje ve faaliyetlerimizi yürütüyoruz ve ülkemizin bu vizyonuna, Türkiye Yüzyılı vizyonuna katkı sunmaya çalışıyoruz. Başkanlık olarak ilk günden bu yana Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü ve vizyoner liderliğinde kamu diplomasisinden halkla ilişkilere, kriz yönetiminden kamusal iletişim faaliyetlerine geniş, geniş bir yelpazede misyonumuzu ve sorumluluklarımızı hakkıyla yerine getirmeye gayret ediyoruz. Türkiye markasını güçlendirmek için ulusal ve uluslararası boyutta öncü ve yenilikçi çalışmalara imza atmaya çalışıyoruz. Dijital teknolojiler üzerinde inşa edilen yeni bir döneme doğru dolu dizgin giden dünyaya uyum sağlamanın, bu alandaki yeniliklere öncülük etmenin hayati olduğuna inanıyoruz. Hiç kuşkusuz insanlarımızın, özellikle de gençlerimizin bu kaçınılmaz yeniliğe en doğru, en güvenli, en güçlü, en donanımlı şekilde hazırlanması büyük önem arz ediyor. Bu kapsamda biz dijital dönüşümle birlikte oluşan yeni enformasyon mecralarında var olmanın çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve bu nedenle bu yeni mecraları yakından takip ediyor. Bu mecralarda da temsiliyetimizi kuvvetlendirmeyi hedefliyoruz. Bu yeni mecraların en önemlilerinden birini ise hiç kuşkusuz Web 3.0 devrimiyle birlikte gelen metaverse oluşturuyor. Bilindiği üzere Web 3 teknolojileri yeni kullanım alanları ve hızla gelişen yepyeni bir ekosistemi beraberinde getiriyor. Bu devrimin bir parçası olarak ortaya çıkan metaverse ise yeni dijital dünyaların kapılarını açıyor. Metaverse, insanların uzaktan gerçek zamanlı etkileşimlere ve deneyimlere sahip olmalarını sağlarken, gerçek ve tüzel kişilere özel avatarlar sayesinde kullanıcılara birer dijital kimlik kazandırıyor. 3D sanal alanların etkileşimde bulunma ve çalışma şeklini değiştiren yeni nesil internet olarak tanımlayabileceğimiz metaverse, ülkemiz için de değerlendirilmesi gereken önemli bir potansiyeli açığa çıkarıyor. Değerli misafirler, kıymetli gençler, bugün adımları atılmaya başlanan metaverse hiç kuşkusuz geleceğin yaşam biçiminin ayrılmaz bir parçası olacak.
Çocuklarımız, gençlerimiz bu yeni dijital dünyanın çok daha fazla içinde olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız da Teknofest gençliğini metaverse ile birkaç adım öteye çıkan gençlik olarak ifade ediyor. Önümüzdeki dönemi dijital seferberlik dönemi olarak ilan eden Sayın Cumhurbaşkanımızın çizdiği istikamet bu nedenle bizler için çok anlamlıdır. Biz de Türkiye olarak tüm kurumlarımızla bu evrenlerin sadece kullanıcısı değil, tüm dünya için üreteni, tasarlayanı, öncülük edeni, kural koyanı olarak vizyoner bir stratejiyi hayata geçiriyoruz. Bu yeni nesil teknolojilere öncülük etmesi açısından Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığımızın meta evrende yer alan ilk kamu kurumu olduğunu sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah. Başkanlığımızın Web 3 dönüşümünü ve metaverse stratejisinin ilk adımı olarak dünyanın her yerinden mobil cihazlarla erişimin mümkün olduğu Meta Ofisimizi bugün itibariyle kullanıma sunuyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Meta Ofisi'ne mobil cihaz uygulaması üzerinden avatar oluşturularak ulaşılabilecek. Bunun yanında Meta Ofisimizde lokasyon bazlı artırılmış gerçeklik teknolojisi kullanılarak fiziksel ve dijital etkinlikler düzenleme, bu etkinliklere katılabilme, diğer avatarlarla etkileşim kurabilme imkanları da mevcut olacak. Başkanlığımızın bu dijital dönüşüm sürecinde alacağı rol ve yükleneceği sorumluluk bu adımlarla da sınırlı kalmayacak elbette. Şu anda başkanlık olarak sunduğumuz hizmetleri ve yürüttüğümüz faaliyetleri metaverse dünyasına da taşıyacağız. Biz Web 3 alanındaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz ve bu alandaki çalışmalarımızı yoğunlaştırmayı hedefliyoruz. Kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Bütün bunlarla birlikte elbette her yeni teknolojinin imkan ve faydalarla birlikte yeni meydan okumaları, yeni sınamaları ve tehditleri beraberinde getireceğini de göz ardı etmiyoruz. Giderek büyüyen bir dijital kültürün içindeyiz ve bu dijital kültürün içinde nefes alıp veriyoruz. Bu ortamda özellikle sosyal medya platformlarında hukuki ve ahlaki sınır tanımayan tasarruflarla her geçen gün karşı karşıya kalıyoruz. Bu tasarruflarla imtihan oluyoruz. Dolayısıyla bu sorunlarla mücadelede sadece ulusal değil, uluslararası düzeyde de bir uzlaşı sağlamak zorundayız ve bu uzlaşıyla birlikte bir uluslararası dijital hukuk düzeni inşa etmek durumundayız. Uluslararası toplumun bu önemli sorumluluklarından bir tanesidir. Günümüz dünyasının uluslararası sistemi mutlak surette dijital meydan okumalarla yüzleşmek noktasında bir uluslararası hukuk düzeni, nizamı inşa etmelidir. Buna el birliğiyle gayret etmeliyiz. Buna Türkiye olarak biz elimizden gelen bütün gayreti çok ciddi şekilde veriyoruz. Zira biliyoruz ki çocuklarımızın teknolojide yazılıma ve donanıma olan ilgileri, bilgileri ve hakimiyetleri bugün itibariyle muazzam bir seviyededir. Evlatlarımızın yabancı oyunların, yabancı uygulamaların, yabancı şirketlerin datası, müşterisi haline gelmemesi, yerli ve özgün teknolojilerin üretenleri olması için biz Türkiye olarak önemli bir adım attık ve milli teknoloji hamlesini hayata geçirdik. Ayrıca adım adım ilerleteceğimiz Web 3 dönüşümü ve metaverse stratejimizle yeni gelişmekte olan bu teknolojilerin riskleri hakkında da vatandaşlarımızın ve kurumlarımızın farkındalık düzeyini artırarak bu imkanlardan maksimum düzeyde yararlanmasını da sağlamalıyız. Bu çerçevede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Öte yandan bu teknolojilerin risklerinden vatandaşlarımızı korumak adına gerekli regülasyonları da hayata geçiriyoruz. Önümüzdeki dönemde bu regülasyonları daha da hızlı bir şekilde hayata geçireceğiz. Bunun yanında tüm ülkeler tarafından ortak mutabakatla hayata geçirilmesi öngörülen dijital hukuk kurallarının gerekliliklerini ortaya koymak da önemli bir husustur. Buna yönelik de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Aynı şekilde Web 1 ve Web 2'de ayrı ayrı alanlardan elde edilen verinin çok daha fazlasının aynı anda tek platformdan edinildiği Metaverse'te veri güvenliğini sağlamak adına atılacak adımlar da çok önemlidir ve bunlara odaklanmak durumundayız. Adeta kaotik bir hal alan bu dijital iklimde Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sadece teknolojik altyapı üretilmesine değil, aynı zamanda kendimizin ve etki alanımızın nihayetinde de tüm dünyanın kullanabileceği içerikler üretmesini, platformlar kurulmasını da sağlamayı hedefliyoruz. Bu çerçevede gerçek dünyada olduğu gibi metaverse ve dijital dünyada da hakikat en önemli şiarımızdır, şiarımız olacaktır. Hakikati ve insanı yok sayan bütün teknolojik ve dijital dayatmalar bizim için karşı çıkılması gereken, mücadele edilmesi gereken dayatmalardır. Hakkaniyetli, insan merkezli ve güvenli bir dünya oluşturmak için biz var gücümüzle çalışmalıyız ve bu gayreti yeni dijital evrenlerde de gerçekleştirmeliyiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı üzere Türkiye Yüzyılı'nın aynı zamanda dijitalin yüzyılı, aynı zamanda iletişimin yüzyılı, aynı zamanda gençlerin yüzyılı, sizin yüzyılınız olması doğrultusunda çabalarken dijital dünyadaki kargaşaya ve belirsizliklere karşı da Türkiye'yi istikrarlaştırıcı bir güç haline getireceğiz. Değerli misafirler, kıymetli genç kardeşlerim, tüm dünyada yeni gelişmekte olan bu Web3 ve metaverse ekosisteminin öncüsü olmak, ülkemizin küresel güç olma yolculuğunda bize önemli fırsatlar sunacaktır. Panelimizin başlığında da ifade edildiği üzere dijital evrende söz sahibi olmak, iddia sahibi olmak, bir yönüyle de metaverse teknolojisinin sunduğu potansiyeli değerlendirmekle mümkündür. Meta evreni anlamak, onun fırsatlarını ve meydan okumalarını doğru tahlil etmek, ortaya koymak adına düzenlediğimiz programımızın ufuk açıcı değerlendirmelere ben imkan vereceğine inanıyorum. Metaverse teknolojisinin sunduğu fırsatları ülkemizle buluşturma noktasında önemli katkılar sunacak panelistlerimize, bu programın gerçekleşmesinde emeği olan bütün mesai arkadaşlarıma ve siz genç kardeşlerime, bütün katılımcılara canı gönülden teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı metaverse platformumuzun ve panelimizin hayırlı uğurlu olmasını bir kere daha temenni ediyor. Hepinizi bir kere daha saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Evet, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanımız Profesör Doktor Sayın Fahrettin Altun'a biz de hitapları için teşekkür ediyoruz.